Siirt güzel ve nezih bir mekana kavuşuyor. Kavurucu sıcak yaz günlerinde herkesin ailesiyle birlikte güzel saatler geçirebileceği, rahat nefes alıp stresini atacağı bir mekan Kızlar Tepesi Parkı. Bol yeşil alanları, yürüyüş yolları, amfiteyatro, macera parkı ve gölü andıran dev havuzun başında büyük küçük tüm aile belleklerden kolayca silinmeyecek güzel dakikalar yaşarken kafeterya, modern restorantı, yöresel yemekleri ve sokak lezzetleri damaklarınıza hitap edecek bir park. Kızlar Tepesi artık halkımızın hizmetinde. Vali ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacı Bektaşoğlu, pazartesi gününden itibaren herkesi parka davet etti.
Şu anda Kızlar Tepesi'ndeyiz arkadaşlar. Kızlar Tepesi açılacak. Şu anda gördüğünüz her şeyle hazır. Bu önümüzdeki pazartesiden itibaren bütün vatandaşlarımız gelip burayı gezebilir, burada istirahat edebilir.
Parkla ilgili ayrıntılı bilgileri Belediye Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Ali Aytek'ten alalım.
Siirt'imizin Kızlar Tepesi'ndeyiz. Burası hakikaten yeşil alanıyla, sosyal donatısıyla, havuzuyla, suyuyla çok güzel bir hale geldi. <clears throat> İnsanoğlu tarih boyunca hep kendine böyle oturulabilir mekanlar oluşturmuştur. Eski tarihi evlere baktığımız zaman hayat denen bir avlu oluşturmuşlardır. Zaman içerisinde bu avluya çıkıp orada bir insanoğlu nefes alma ihtiyacı duyuyor. Son modern zamanlarda bu imar planlarının, işte yüksek binaların oluşmasıyla o ihtiyacı apartmanın içerisinde küçük bir balkonda giderme ihtiyacı duyuyor. Bununla beraber o donatı dediğimiz yeşil alanların oluşturulması da bu planlamaların bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Haliyle bir modern şehrin güzelliği imar planlarında bırakılan yeşil alanların, yol genişliklerinin, sosyal donatılarının güzelliğiyle mümkün oluyor. Yoksa bir binayı çok modern yapmanız, yüksek yapmanız, çok evin içini çok güzel malzemelerle donatmanızın bir anlamı kalmıyor. İnsanoğlu dışarıya çıkmak ve orada bir hava almak istiyor. Siirt'imizde de yenilenen bu imar planlarıyla birlikte tarih boyunca bu Kızlar Tepesi kendi donatısını korumuş. Zaman içerisinde bakım ihtiyacı doğdukça bakımlar yapılmış. Bu son geldiğimiz nokta itibariyle de Kızlar Tepesi belediyenin bir sosyal tesisleri olacak şekilde vatandaşın, halkımızın hizmetine girecek şekilde hazır hale getirildi. Bu pandemi süreciyle birlikte buranın açılışı biraz zaman aldı. Ama inşallah pazartesi itibariyle halkın genel kullanımını açacağız. 1 Haziran'dan sonra ortaya çıkacak yeni tabloyla birlikte restoran, pastane, yöresel yemeklerin verileceği bir mekan. Aynı zamanda bir amfiteyatromuz var. Akşamları çevredeki insanları çok rahatsız etmeyecek şekilde böyle küçük bir ses müziğiyle yöresel sanatçılarımızı getirip burada güzel bir hayat, bir yaşam alanına dönüştüreceğiz. Burada tabii önemli olan bir şey var. Bir imar planında parkların bir parsel ve mülkiyeti yoktur. Yolların da yoktur. Bunun bir amacı var. Bu park herkesin anlamındadır. Hiçbir yolun bir parsel numarası yoktur. Bu hem kamunundur hem vatandaşındır anlamına geliyor. Dolayısıyla park herkesindir. Yani buraya beraber korumakla, beraber bakımını yapmakla burayı korumamız gerekiyor. Bunların uzun vadede yaşanabilir olması için buradaki yeşil alanların çok güzel vatandaşlarımız tarafından korunmasında istirham ediyoruz. İnşallah bu konuda bize düşen her türlü hazırlığımızı yaptık. Parkımız, öncelikle şunu söyleyeyim. Parkımız tamamen halkın kullanımına açık olacak. Parkın kullanımı, içeriye girmesi tamamen ücretsiz olacak. Vatandaşlarımız kendi çoluğu çocuğuyla gelip buradaki oturma banklarında istediği saatte, istediği zamanda oturabilecek, istediği zamanda çıkabilecek. Burada sadece bizim bir sosyal tesislerimiz var. 4 tane mekanımız var. Belediye sosyal tesisi olarak çalışacak. Buradaki işletme giderini karşılayacak düzeyde bir maliyetlendirme yaptık. Vatandaşlarımız gelip rahatlıkla burada yemeklerini yiyebilecek, çayını içebilecek, kahvesini içebilecek. Piyasa koşullarından çok uygun bir mekan oluşturacağız. İnşallah bu konuda bütün vatandaşlarımızı bekliyor olacağız.
Proje danışmanı Serkan Tunç mekanlar hakkında şu bilgileri veriyor.
Şu anda Siirt Belediye'mizin sosyal tesislerinin ana mutfak kısmında yer alıyoruz. Mutfağımızın bu kısmında dünya mutfağı menümüz içerisinde bulunan steak house ve kömür ızgara çeşitlerinin imalatının yapılacağı alan içerisindeyiz. İsterseniz hep birlikte detaylı bir şekilde gezelim mutfağımızı.
Restorantımızın salon bölümündeyiz. Toplamda 140 kişiye hizmet verecek olan restorantımızın içerisinde hafta sonları özellikle serpme kahvaltımız, gün içerisinde öğlen ve akşam yemeklerimizde sabah 8.30 itibariyle pandemi sürecinin çalışma saatlerine uygun bir şekilde 1 Haziran itibariyle faaliyete başlamayı planlıyoruz. Burada misafirlerimiz kahvaltı çeşitleriyle başlayacaklar. Dünya mutfağı, kömür ızgara çeşitleri, pide çeşitlerimiz ve steakhouse'da istedikleri lezzetlere tadabilme imkanına sahip olacaklar. Ortalama fiyat aralıklarımız muhtemelen kafalarda soru işareti olarak kalacaktır. 10 TL ile yaklaşık 45 TL arası menüde yemek çeşitlerimiz bulunacak. Sosyal tesisimizin kafe pastane bölümü. Burada yine misafirlerimizi dünya kahveleri, filtre kahveler, çay ve meşrubat çeşitleri, kendi imalatını yaptığımız pasta ve tatlı çeşitleriyle ağırlayacağımız ve keyifli vakitler geçirteceğimiz işletmemiz. Tesislerimizin bir parçası olan yöresel mutfağımızdayız. Burada bumbarımız olacak. Yine Siirt'e özgü perde pilavımız olacak. Dolmamız olacak, kitelimiz olacak ve gobele tatlımız olacak. Bu işletmemizde Siirt yöresine ait yemeklerimiz her gün ziyaretçilerimizin ve müşterilerimizin beğeni ve damak tadına, damak lezzetine sunulacak. Yine belediyemizin sosyal tesisleri içerisinde olan sokak lezzetleri işletmemizin içerisindeyiz. Burada vatandaşlarımıza aparatif ve atıştırmalık ürünlerle hizmet edeceğiz. Bunlardan kastımız ekmek arası köfte, ekmek arası sucuk, ekmek arası balık, ev yapımı burgerlerimiz, yine kızartmalık cipslerimiz, soğan halkamızda alternatif olarak özellikle genç kesime hitap edeceğimiz bir işletme olarak faaliyete girecek. Daha işletmenin kuruluş amacı organik ve besleyici ürünlerle besleyebilmek. Yapacağımız burgerlerde tamamıyla bütün imalatımız ana mutfaktan çıkacak. Ekmek ve köftesine kadar kendi imalatımız ve kendi üretimimizi başlangıcından sonuna kadar vatandaşlarımıza buluşturacağımız bir mekan.